Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyun dondu. Da bugün sizlerle beraber penguen oyununu oynuyoruz. Gördüğünüz gibi başladık. Başladık arkadaşlar. Ses bu kadar geliyor. Evet. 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 Şimdi de şuna dokun diyor. Diyor ve e, e, şu bas. Şimdi de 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 hadi hadi abicim cim cim abicim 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 oh, sonunda becerdim. Lütfen abi altınları niye alamadın? Ben hayır, hayır, hayır. En azından bir altın aldık değil mi? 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 Dur lan. Lan neler oluyor? Neler oluyor? Hayır, hayır, hayır. Şu biraz ilerleme. Siz abicim bu çok kötü ya. Ya, ya çok kötü oldu. Bir dakika. Ka, ka, şuna mı basacağız? Just, evet. Evet, penguen atma al abicim ya. Ya. Ya ab, abicim. Abicim. Cim. Cim ya. Ya ben ve, ve abicim. Cim, cim sürekli basıyor. Ve, ve fena atıyor. He fena. Ha, ok, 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 ok. Abicim, cim yara aldı ya, yara aldı. De, de maalesef. Sef yüz doksan iler. Dedik bu nedir? De, çıplak çıplak yaptık o. Ne, ne, neyse. Neyse. Hadi bakayım abicim. Cim, cim. Abicim. Cim, cim. Penguen oyunun bedeli olacağım. Cam, cam. Ve, ve, ve abicim, abicim, cim, abicim, cim. Hadi de altınları toplayalım ve, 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 Ve abi. Ama be abi ya ilerledik ya. Be abi ilerledik ya. Oraya gidemedik. Dik Allah'ım ya. Rabbim. Şimdi de gaz çıkar. Çıkarma. Zorba olma kanka. Zorba olma kanka. Abicim. Cim şimdi deli. Oo. Arkadaşlar şimdi de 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 Allah'ım gidiyor. Hadi de Allah'ım ya Rabbim gene evet dedik, ne kadar gittik Allah'ım ya. Durun ışığını açayım burada. Arkadaşlar bu arada reklam çıktı. Evet şimdi altınımızı alalım. Lan bu ne? Aa, Power iki yapabiliyoruz. Şu ne? Aa, bu reklamlıymış. Oo. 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 Abicim, cim bir az daha dayanabilirdi. Allah'ım deliriyorum. Allah'ım deliriyorum. Rom, rom. Allah'ım zaten çok reklam çıkıyor bu da arkadaşlar, neden uygulama da abi cim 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 şuraya girmiş işte ya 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 abicim cim abicim arkadaşlar durun. Kaybetti mi? Arkadaşlar küçük bir hata oldu arkadaşlar, hatadan dolayı şey oldu. Do, don, do şu anda play diye. O reklam çıkmasaydı keşke. Ya durun. Şunu şu jump P G uçması yüz on iki bin. Allah'ım bu bende yok. Yok uçması sekiz yüz yüz bu olur mu ya? Ya la la neyse. Se geç şunu geç geç. Geç şunu geç geç. Geç şunu geç geç. Geç şunu geç geç. Geç. Hadi bakayım. Allah'ım. Hem hadi de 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 abicim hadi. Hadi. De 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 hadi abicim. Cim.
Abicim. Cem. Hiç beceremiyoruz ya. Ya arkadaşlar. Ama oyunda bayağı bir kasıyor. Allah'ım ya Rabbim. Ya. Ya oyun çok kasıyor. Ya. Arkadaşlar, oyun çok kasıyor. Ya o yüzden ben ben videoyu bitirmeye karar verdim. Hoşçakalın ve bay bay.